Sayın Şaban Dişli'yi davet ediyorum.
Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Sakarya'nın kıymetli evlatları, Cuma günü sizlere seslendim. Cumartesi günü bu şerefsizlerin Türkiye'yi dize getirmeye çalışan bu terör gruplarının Cuma gecesi tüm Türkiye ve Sakarya ve Sakarya'nın yiğit evlatları Türkiye'yi dize getirmeye çalışan kökü dışarıda şerefsizleri nasıl mağlup ettiysek, Başkumandanımız Recep Tayyip Erdoğan bu şerefsiz darbe girişimi bitti diyene kadar bu meydanlarda hep birlikte olacağız. Ele bizi PKK ile dize getirmeye çalıştılar. Bizi IŞİD denen sözde Müslüman şerefsizlerle dize getirmeye çalıştılar. Bizi DHKPC denen alçaklarla dize getirmeye çalıştılar. Ama bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Allah'ın görevlendirdiği melekler İslam dünyasının yaptığı dualarla dimdik ayakta. Allah Cuma günü de söyledim. Ömrümü alıp ona versin inşallah. Saniyesini onun ömrüne eklesin inşallah. Cumhurbaşkanımız bu iş tamamen bitmiş diyene kadar. Ama değerli kardeşlerim, ne olur gündüz işlerinizin başına gidin. Bizi sizin desteğinizle hiçbir şekilde teröristiyle, işte bu kahpelerin girişimiyle diz çöktüremeyeceklerini anladılar. Ama bizi ekonomik olarak diz çöktürmeye çalışabilirler. İşte onun için sizin birinci göreviniz bu demokrasiye sahip çıkmaktı. Başardınız mı?
Allah sizlerden razı olsun. Şimdi ikinci göreviniz, bizi ekonomik olarak diz çöktürmelerine de fırsat vermeyeceğiz. Biz gece demokrasi nöbetimize devam edeceğiz. Bu şerefsiz girişimi hissettiğimiz anda, hissettikleri anda bütün bu belediye başkanları, bütün bu gençlik, bütün Türk halkı, bütün Sakarya, parti gözetmeksizin, Lazı, Türk'ü, Kürt'ü gözetmeksizin, üzerine bomba yağacağını bile bile evet bu meydanda toplandılar. Bu demokrasi meydanında toplandılar. Bu demokrasi meydanında olmaya devam edeceğiz. İlla ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. En zor zamanında Yunus Peygamberimiz o balığın karanlık karnındayken yaptığı dua. Bu dua mücadeleden de Allah'ın izniyle galip çıkacağız. Ta bu karnımdan başlayan saçlarımın ucuna kadar yoğun duygular içerisindeyim. Tabii değerli il başkanımız, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız beni davet ettiler. Sakaryalı seni tekrar görmek istiyor dediler. Şu merdivenden çıkana kadar size ne diyeceğimi inanın bilmiyordum. Ama Allah bin kere daha sizden razı olsun. Var. İşte burada Sakarya var. İşte burada Türkiye var. Duyun şerefsizler, duyun namussuzlar ve bu milletin boynunu asla eğmeyeceksiniz. Allah'ım bu bayrağı yere eğdirme. Allah'ım, Allah'ım bu millete güç ver. Allah'ım İslam aleminin dualarını kabul eyle. Allah'ım, Allah'ım Sakaryalı'nın dualarını kabul eyle. Allah'ım Cumhurbaşkanımızı, Başkomutanımızı başımızdan eksik etme. Allah'ım ömrümü alıp ona ver ya Rabbim. Allah dualarınızı kabul eylesin. Dediğim gibi çok yoğun duygular içindeyim. Daha fazla sizle konuşmak isterdim. İnşallah bundan sonraki günlerde de konuşacağız. Bir şekilde ne alçak PKK, ne alçak IŞİD ve ne alçak bu terör örgütü, FETÖ örgütü diz çöktüremez. Ama ekonomimize saldıracaklar. Ekonomimize saldırmaya izin vermeyin. Allah'a emanet olun.
Sakarya burada mı? Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuş.